Ben çok seviyorum Uza.
Bu taraftan geç.
Kaçma Uza. Uza.
Buzağı kaçmasana buzağı.
Uza bu.
<laughs> Buzağı kaçma bak, Mustafa ne verecek sana. Bak bana. Tamam. Oradan değil. Bu tarafından geç. Gel.
Verdi.
Oğlum arkasına yaklaşma. Şuradan ha.
Ama yine giyerse.
Yemez. Yürüsen biraz da. Gelemez o.
Uza. Bir şey yok. Bir şey yok.
Korkma, bir şey yok. Allah. Şu tarafa geç. Bak bu taraftan geç. Buzağı. Şey yok ya buzağı.
Yok.
Aha. Yiyecek mi acaba? Hah, tamam. Korktu herhalde o ya.
Ben şuraya gideyim.
Ha?
Aa, indi geri. Geri indi.
İyi.
İn uza. Uza. İn uza.
Uzağı ne oğlum? Buzağı bu, buzağı.
Ya uza diyelim. Uza.
Buzağı.
Uza.
Buzağı de bakayım.
Uza demeyelim. Uza diyelim.
Öyle mi diyelim?
Uza. Evet.
Tamam. Sen öyle diyorsan.
Ben geri.
Sen ye ye. Heh, çok yaklaş.
Seveceğim. Ay yapsam. Ay. Ay yapsam. Ben kuyruğunu da vurdum.
<laughs> Hadi ya. <laughs> Vurdu mu? Allah Allah.
Beni bu herhalde korkuyor.
Senden korkuyor ya.
Baba. He.
Ha.
Bir gün bunu severim. Susa. İki tane uzağımda severim. O uzağı seveceğim.
Hangi uzağı?
Orada.
Biraz bunu sevelim, sonra ona geçelim.
Ya baba. Ben bunu sevemiyorum ama. Baba.
Hı.
Baba. Bak ne yapıştırdım şuraya biliyor musun? Bu çıkmasın diye.
Hı. Ha.
Siyah. O çıkmasın diye.
Ha. Ondan mı yapıştırdın sen?
Hı?
Dur, arkasına yaklaşma. <laughs> Sen buzağı iç.
Ne?
Buzağı iç.
Ben yapsam.
Ay yapacaksın. Karnından sev biraz. Alışır o sana. Sev karnından.
Anne?
Yukarı, hayır oradan değil. Ortadan.
Ne? Burası mı?
Ha ha. Yavaşça sev. Ha, biraz sev, bir daha sev.
Lan çıktı oraya.
<laughs> Şu demirin yanına git. Demirin yanına. Ha, git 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 git. Ha, git bekle şimdi orada. O şimdi senin yanına gelecek.
O görmez mi?
İstersen ona ot getir bu ineğe. Bu ineğe ot ver.
Ama beni ne yapar?
Hiçbir şey yapmaz. Elinden yer otu.
Ne?
Elinden otu yer.
Elimi yarar Oo, sesini yapıyor.
<laughs>
Aa, babasından yapıyorlar.
Ha.
Babasından. Niye babadan yapıyor?
İnek. Onların pipisi yok çünkü. İnekler popodan yapar o.
O babadan yapmıyor tamam baba.
Ha.
Babadan yapmıyor.
O da popodan yapar. O da dişi.
Senin usta. Benim senin usta.
Git bakalım buzağı sev bir daha. Bak şuraya basma bak. Burası pis. Ha, oraya basabilirsin.
Şura.
Hı hı.
Bulmuşsunlar.
Arkasına yaklaşma. Ayağının olduğu yere yaklaşma. Heh, öyle yaklaş. Şimdi yaklaş. Bir daha sev bakalım.
Ya o çıksın ya. Çıksın.
Çıksın mı?
Bir şey olmaz. O da sever.
Olmaz ya.
Olur ya. Bak çıksın, ben seviyorum.
Olur.
Hey! Seni sevdim kafa.
Tamam o. <laughs>
Sevdim kafandan.
Senin kafanı severim lan de.
Ben kafasını severim.
<laughs>
<laughs>
Dur dur tamam tamam korkutma dur.
Lan gelsene. Yapacağım.
Bekle orada, orada bekle bak şimdi yanına gelecek senin. Buzağı bu. Bak gelecek, kafasını getirdim seversin. Elini uzat. Mustafa elini uzat buzağıya doğru. Bak ha, gördün mü nasıl sevdin?
Ama sudan korkuyor baba.
E tabi sudan kaçar. Elini uzat bak o getirir elini. Kafasını.
Uşak. Sen uşak. Sana bir şey versem. Bak ne versem.
Buzağı.
Bak ne versem. Bak ne versem.
Buzağı ne verecek Mustafa bak. Bakalım Mustafa ne verecek buzağı sana. Bak buzağı da bakıyor. Bak Mustafa'ya bak ne verecek sana. Oo. Mustafa o da istiyormuş. Hı hı.
Uşağıma bir şey versem.
Buzağı Mustafa ne getiriyor bak.
Ay ay, bir şey yok. Bir şey yok. Yok. Ay ay.
Oğlum. Hah, yiyor gördün mü?
Her senin şuraya koyayım.
<laughs> Yavaş yavaş.
Bir daha getireyim bu sefer. Yeter değil mi?
Yeter değilmiş. Yetmezmiş yani. Hı hı.
Bu var. Şey ye.
Mama, mama. Mama ye. Mama. Mama isim var.
Mama ye mama.
Oh, wow. Hayır. Ne? Bir şey yok, bu var. Hey. Bu var. Bu var. O vardı işte. İşte. Ben mi? Musa. Hey. Musa, seni çok seviyorum. Karnını doyuruyorum. Musa, çok güzel Musa. Musa, seni çok seviyorum Musa. Musa'mı çok seviyorum baba.
Öyle mi?
Evet.
Buzağı sen nereye çıktın gene buzağı? Bu damımız doluydu, ineklerimiz iyice azaldı. Kurban geçti. Ama yakında dolar. Kışa doğru. Değil mi oğlum? Sen ne getirdin gene?
Ona ben karnını doyurursam.
Ver bakayım, uzat bakayım alsın senden.
Ben şuradan istersen.